Akyaka'ya ilk bin dokuz yüz elli iki yılında traktörü getiren babam Kerim Yardımcı. Ve Kerim Yardımcı buraya traktörü getirdikten sonra ziraata, tarıma başlamış. İlk traktörü bu civara getiren bin dokuz yüz elli iki modeldir. Babam getirmiş. Tarımla uğraşmış. Aa, bu traktör elli ikide Avusturya'da çıkmış. Ee, Alman ve Avusturya ortağıdır. Ama güzel traktörüydü. Yıllarca kullandık. Bir parça kırdı, parçasını bulamadı, ilgilenmedi. Öyle kıza aldık, bekliyor burada. Traktörü hatıra, baba hatırası olarak, baba şey olarak sakladık. Ve gelene diyoruz ki bundan tarım yaptık.